Hava kurşun gibi ağırdı ve insanlar insanlığına sağır. Dilimde bir türkü, türküde bir çocuk, çocukta bir sevda, sevdada bir ayrılık. Gözyaşımla birleşen yağmur damlacıkları. Ben ağlıyorum, yağmur yağıyor. Yağmur ağlıyor, ben yağıyorum. Gri bulutların arasından kaçamak bakışlar atıyor güneş. Mevsim sonbahardan bozma bir kış. Şehir göçüyordu evden işe. Şehrin içinde kalabalıklar, kalabalığın içinde bir yalnız. Yalnızın yüreğinde, yalnızın yüreğinde fırtınalar. Ey İstanbul, toprağı çalınmış şehir ve beton bir eve hapsedilmiş özgürlük. Evde bir saksı, saksıda bir, saksıda bir gül. Sen gül, ben kırmızı. Sen gül, ben kırmızı.